Aydın, futbolun kalitesi tabii ilk yarı istenilen düzeyde değildi. Yani e, ne kadar Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray son on altıya kaldı. UEFA Ligi'nde Fenerbahçe iyi bir iş çıkardı. E, baktığımızda. Ligde de e, özellikle Antalya gibi geçen sene son anda belki e, her zaman söylüyorum ben, Samsun-Sivas maçı o neticeyle bitmeseydi, oyun yani bir sıfır Samsun önündeyken bitmiş olsaydı o maç o şekilde.
Evet.
Şu anda P T T birinci Ligi'nde bir Antalya vardı ama böyle ligde renk getirmesi, Bursaspor'dan sonra böyle iddialı bir konuma gelecek takımın, e, yani geçen sene böyle bir takım araya sıkışmadı işin gerçeği. Ama bu sene ciddi anlamda e, bir maç eksiği var. dokuz Ocak'ta eğer Akhisar'ı deplasmanda yenerse otuz üç puanla, çok ciddi bir puanla ilk yarıyı bitirmiş olacak. Bu anlamda Türk futbolu adına da olumlu bir e, nokta olduğunu düşünüyorum onun da. E, zaman zaman iyi oyunlar oynandı. Zaman zaman ligde e, yani vasatın üzerinden yine çıkamadı. Ama milli takım baktığımızda dört maçta bir tane galibiyetle o, yani tabii tabii ve de galip <clears throat> gelmesi gereken bir maçı Estonya'yı yendik ve de içerideydi maç.
Tabii milli takım için çok kötü bir tabloydu hocam.
Yani onun haricinde üç tane maçı kaybetmesi. Yani yeni yıldız adaylarının işin gerçeği çok değişik oyuncuların çıkmaması, oynanan futbolun kalitenin çok üst seviyede olmaması. E, maalesef ilk devre iki bin on iki iki bin on üç yılının ilk devresi Süper Lig'de e, yani benim beklediğim çok aşağısına kaldı.
Evet, sadece hocam sizin de dediğiniz gibi e, takımlar düzeyinde değil, özellikle e, iki bin on ikinin son e, çeyreği diyebiliriz. E, özellikle e, milli takım açısından çok kötüydü. E, Dünya Kupası şansımız e, çok az var. E, onu ne kadar değerlendireceğiz bilinmez ama <clears throat> hep konuştuğumuz yeri geldiğinde değerlendirdiğimiz bir durum var. O da e, takımlar kötü olduğu zaman milli takım direkt etkileniyor. İyi olduğu zaman milli takım direkt etkileniyor. Dolayısıyla da sadece sorumlu milli takım heyeti demek e, biraz fazla sorumluluktan kaçmakta olacaktır herhalde.
Şimdi e, tabii ki Aydın, çünkü biz e, yani yurt dışında çok fazla oyuncumuz olan bir ülke değiliz işin gerçeği.
Evet.
Yani e, baktığımızda orada tabii ki gurbetçi oyuncularımız var. E, ama onlar da üst seviyede e, futbol oynayan kulüplerde değil. Ve de milli takıma çok büyük farklılık getirecek oyuncular da değil işin gerçeği. E, sonuçta lokasyonda Türkiye Ligi'ndeki oyunculardan da bayağı e, yani kadroyu teşkil eden oyunculardan kuruluyor. E bunun da tabii ki ligin kalitesi ister istemez milli takımı da vuruyor. Ben her zaman söylüyorum, milli takımı yani dünyanın en iyi teknik adamlarını da getirseniz Türk milli takım başına çok büyük beklentiyle iş, işe başlarsınız. Nitekim de oldu, Guus Hiddink geldi.
Geldi.
Daha farklı teknik adamlar da getirseniz şu anda gündemdekileri, yine milli takım kısa vadede işi görülmez. Yani milli takım mutlaka dediğim gibi yani uzun vadelik, uzun vadenin içinde de doğru bir şekilde yapılanacak bir plana ihtiyacı var.
Ben bu anlamda yani milli takımın daha çok Türk futbolunun kültürünün, Türk futbolunun temelinin değişmesi gerektiğini, sonra milli takım hakkında daha net görüşler sunmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda ne kadar milli takım yetiştirici bir takım her zaman yani skorlarla gündeme gelecek bir takım olsa, ulusal yetmiş beş milyonluk insanların e, milli takımın yani gelişmesi değil, sonuç odaklı, hedefli olduğunu bilerek de sırf sonuç istemesine rağmen, ama ben dediğim gibi bizi her zaman kandıran Avrupa ve dünya üçüncülüğümüz.
Evet.
Ben her zaman söylüyorum, oynanan maçlardaki müsabakalarda gösterilen performanslarla o üçüncülükler edilmiş. Mühim olan bu üçüncülükler yerine biz dünya futbolunda onuncu on beşinci sırada olalım ama hangi sırada?
Sürekliliğimiz olsun.
Hayır hayır, ben sıralama anlamında söylemedim Aydın. Yani biz e, dünyada onuncu on beşinci iyi futbol oynayan, iyi temel işte futbol baktığımızda gelişimiyle ilgili altyapılarda böyle bir organizasyonu doğru olan, organizasyonların sonucunda da üst yapılarda böyle o futbol kültürüyle dünyada isim getiren bir ülke olalım. Ee, yani ben bunu isterim. Öbür türlü üçüncü olmuşsunuz, şampiyon olmuşsunuz, bunlar önemli değil. Ee, baktığımızda Yunanistan milli takımı da, Danimarka milli takımı da Avrupa şampiyonu oldular. Ama baktığımızda çok herhalde dünyada önemli futbol ülkesi olarak e, hiçbir zaman yer almadılar. Oyuncuları evet almıştır ama ülke bazında almadılar.
Evet.
Yani biz bunu sağlamalıyız Aydın.
En azından hocam o takımların bir avantajı var o ülkelerin. Yani bu tabloda baktığımız zaman Türkiye oranla e, bu kupalara katılım konusunda biraz daha istikrarlılar. Yani Türkiye'nin maalesef istikrarı da yok. E, gerek Dünya Kupalarına katılım konusunda gerekse Avrupa Şampiyonalarına katılım konusunda o turnuvalarda olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Tabii kesinlikle ona katılıyorum. Ee, yani o turnuvalarda olmak gerekir ama ben diyorum ya, yani bir on yıl turnuvalara katılmayalım. Hiç böyle oralarda olmayalım.
Evet.
Türk futbolunun doğru bir şekilde temelini sağlam bir şekilde bütün Türkiye geneline yayarak doğru bir şekilde e, inşasını yapalım. Bana göre Türk futbolunun en büyük eksikliği bu olduğunu düşünüyorum.
Evet, peki hocam. İstatistiklerle devam edelim isterseniz. Arkadaşlarımız da ekrana getirecekler. Örneğin e, Süper Lig'in ilk e, on yedi haftasında, yani ilk yarıda toplam dört yüz on bir gol atıldı. Hemen e, onu da sizlerle paylaşalım. E, evet, Süper Lig'in ilk on yedi haftasında oynanan yüz elli iki karşılaşmada dört yüz on bir gol atılırken maç başına düşen gol sayısı iki nokta yetmiş, hafta başına düşen gol sayısı da yirmi dört nokta on sekiz olarak gerçekleşti. En çok gol atan takım Beşiktaş, otuz gol attı Beşiktaş e, ve bununla birlikte en çok gol yiyen takım da yirmi dokuz gol yiyen Kayserispor oldu. En az gol yiyen takım Trabzonspor on beş golle, en az gol atan takımlarsa Sanica Bora Elazığspor ve Akhisar Belediyesi oldu. Her iki takımın da attığı on birer gol var. Hocam on yedi hafta yüz elli iki karşılaşma e, ve dört yüz on bir gol, gol ortalaması iki nokta yetmiş. E, yüz elli iki maçın e, toplamında atılan golde. Haftalık ortalaması da yirmi dört on sekiz. Nasıl, doyurucu mu?
Yani doyurucu baktığımızda yani doyurucu ama diyorum yani bu mesela çok yani Türk futbolunun net aynası değil Aydın. Yani şimdi maç ortalaması iki yetmiş üç gibi geliyor değil mi?
iki yetmiş.
üç yani üçe yakın düşünün, üçe yakın yani.
Evet, üçe, üçe yakın.
Şimdi bu yani bu demek ki Türk futbolunda en önemli zaten baktığımızda turnuvalara biz katıldığımızda oradan baz alsak daha iyi olur. Hem milli takım bazında hem de işte UEFA Şampiyonlar Ligi ile ilgili. Hangi takım bize doğru savunma yapıyorsa, takım halinde doğru bir savunma yapıyorsa, bu savunmayı da çağdaş bir savunma halinde getiriyorsa, yani yeri geldiğinde bize eksik yakaladığında bunu çok doğru hücumsal savunmaya çeviriyorsa, işte çok çabuk çıkıp golle sonuçlandırıyorsa e, ve de doğru bir şekilde çok çabuk da bu futbolda en önemli söylüyorum. Yani bu geçişleri hücumdan e, orta sahadan ve kompakt takım halinde savunmadan hücuma, hücumdan savunmaya bunu doğru bir şekilde yapan takımlar, özellikle savunmayı doğru yapan takımlar hep zorlanıyoruz. Biz bunu Türk baktığımızda liginde, lokasyonda zaten doğru bir şekilde yapamıyoruz işin gerçeği.
Evet.
Bunun sıkıntısı zaten liglerde de bu ortalamada net bir şekilde çıkıyor. Yani şimdi enteresan, biz buradaki bütün şeyleri irdelesek Aydın. Mesela Türk futbolunda diyorum ya, mesela genelde ülke bazında her zaman söylüyorum. Yani bir ülkenin e, geri kalmışlıkla ilgili en önemli belirgin özelliği veri eksikliği yoktur. Yani e, ne kadar ülkemiz her geçen gün gelişiyorsa da farklı yönlere gidiyorsa da şimdi veri eksikliğidir. Mesela futbolda şöyle bir şey verinin mesela önemli olacağını düşünüyorum. Mesela ilk yarı bu kadar maç oynandı değil mi?
Evet. yüz elli iki maç.
yüz elli iki maç. Atılan gol yüz kırk, dört yüz on bir pardon dört yüz on bir tane gol atıldı değil mi?
dört yüz on bir.
iki yetmişte maç ortalaması gol başı işte e, gol düştü maç başına.
Evet.
Şimdi bu dört yüz on bir golün nasıl atıldığı çok önemli.
Evet.
Yani set hücumu kalabalık savunmalara doğru set hücumuyla kaç tane atıldı Aydın? Duran toptan kaç tane atıldı? Bu duran top kendi parametrelerine bölünür. Düz işte e, ceza sahası üzerinden işte Selçuk'un Fenerbahçe'ye mesela attığı frik gibi düz tek vuruşla yan fauller, kornerler, ayrıyetten kornerlerden ve yan faullerden ikinci rebound topla, üçüncü topla kaç tane atıldı?
Yani free kick golü, evet.
Kontrataktan, direkt kontrataktan, bir pastan, iki pastan veya genelde tabii e, direkt kontrataktan, geniş alandan kaç tane gol atıldı diye bu tür futbolun net aynasını ortaya çıkartır. Bana göre bunu e, çıkartırken de büyük olasılıkla ne çıkacaktır Aydın? Set hücumda çok az gol çıkacaktır.
Evet. Duran top çok fazla.
Duran toptan e, ciddi anlamda zafiyetler görülecektir bu on sekiz takımda.
Evet.
Ve de en önemli gollerin çoğu kontrataktan işte geniş alana çok çabuk çıkılarak atılıcı, atılmış olduğu çıkacaktır.
Yani normalde tersi olması gerekir.
Yani
Öyle mi hocam?
Yani bir futbolun bir futbol ülkesinin gelişmesi için mühim olan Aydın kontratak yapabilirsiniz. Yani tabii ki başka şansı yok. Ben şimdi mesela Karabük takımı üç bir üç bir iki tane skor aldı. Birini Galatasaray önce Arena'da aldı. Kadıköy'de de üç bir Fenerbahçe'yi yendi. Tabii ki çok iyi iş çıkardılar. Ama genelde baktığımızda bunlar kontratakla, yani savunmalar öne çıktıktan sonra geniş alanları kullanarak goller oldu Aydın. Şimdi e, tabii ki bir Karabük takımı kolaydı değil şimdi. Bir tane oyuncusu düşünebiliyor musun? Mereş veya öbür tarafta Amrabat, bonservis paraları ve aldığı paraları hesap etsen Karabük takımının yıllık bütçesidir. Şimdi bu takımlar gidip de İstanbul'da Galatasaray'ı veya Fenerbahçe'yi kendi yer alanına hapsetip kalabalık set hücum yapacak hali yok. Tabii kontra atak oynayacak ama ama hayır do, mecburen tabii o ama diyorum ki hani bunlar ölçü değil.
Ya doğru olan da o bir noktada öyle maçlarda. Evet.
Şimdi siz yeniyorsunuz Galatasaray'ı, bir bakıyorsunuz iki hafta sonra içeride Elazığspor sizi bir sıfır yeniyor. Niye? Elazığspor aynı Galatasaray formatında siz nasıl oynuyorsanız İstanbul'da aynısını Elazığspor'da Karabük deplasmanında o şekilde kendi yer alanına çekiliyor. Sinan Kaloğlu hızlı bir oyuncu, bir kontra pozisyonda bir top yakalıyorlar. Geçiyor, vuruyor, gol oluyor, yeniyorlar. Yani diyorum ki bunun bir kere doğru bir irdelenmesi gerekir. Yani kalabalık savunmalara veya illa kalabalık savunma set hücumu kaleci hariç on kişi değildir Aydın. dört beş tane oyuncuyla da rakibi yakalarsınız. üç dört tane de oyuncu önde kalmıştır rakibin. Şimdi bu da bir set hücumudur. Ceza sahası çizgisinin oraya tam girişin orada varsa bu savunma, burada da beceri, çünkü artık araya atılacak topta kaleci de çıkabilir. Burada da set hücumu yapabilirsiniz. Şimdi bunlara bile bu kadar eksik yakaladığınızda eğer gerideyse savunma yaslanmışsa gol atamıyorsunuz, üretemiyorsunuz. Şimdi set hücumunda ne çıkıyor Aydın? Çok önemli bir şey çıkar futbolda. Futbol bilgisi yorumu, nerede ne yapacağınız, basit doğru oyun oynamanız ve doğru dağılım vermeniz. Şimdi biz burada hep söylüyoruz, futbol bilgisi yorumu maalesef Türk oyuncuların eksik. E şimdi orada o yorumu yapamazsan kalabalık savunmaya hücum edemezsin. Ha, kontra atak yaparsın. Rakip öndeyken bir geniş alana bir topla e, çıkarsın. O geniş alanı kullanacak hızlı oyuncuyla gol ve goller bulursun.
Evet.
Bu Türk futbolunun, oynanan futbolun veya o haftaki maçların yani görünümü sizin işte geliştiğiniz ülke futbolunun farklı bir noktaya geldiği yönünde doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü esas beceriler burada.